Yalnızlıkla dost oldum, çünkü tek o dürüst davrandı bana. Ben bir Eylülzede, mevsim değil, kalbim döküldü dallardan, bir rüzgar geçti içimden, sesimi aldı, yüzümü bıraktı ardında. Gözlerimde senin gitmediğin bir yer kaldı.
Kelimeler yoruldu, ben sustum. Artık dua bile edemiyorum bazen, çünkü her şey seni hatırlatıyor. Hatta unuttuğum taraflarımı bile. Bir sigara söndü, külleriyle birlikte anılar da düştü yere, ama küller bile senden uzakta yanmadı.
Eylül geçer, ben geçmem.